Herkese merhaba. Bugün kış hazırlıklarına devam ediyoruz. Bugünkü etkinliğimiz turşu.
Evet, bugün turşu yapımını Miray'la beraber inşallah dile getireceğiz ve kışın tatlı tatlı yiyeceğiz. Malzemelerimizi hazırladık, temizledik, yıkadık defalarca. Şimdi malzemeleri sayıyorum. Acur var, salatalık var, havuç, fasulye de çok nefis oluyor içerisinde. Keleklerimiz var, biberlerimiz var. Bunları biz daha önceden Miray hazırladı. Şöyle görebilirsiniz. İçlerine sarımsak da koyuyoruz şöyle beşer altışar. Çok nefis bir lezzet veriyor ve uzun süre dayanıyor turşularımız. Bugün iki çeşit turşu yapacağız inşallah. Bir bölümü kaynama turşu olacak. Bir bölümü de normal suyla hazırlayacağımız turşu olacak. İkisi de kütür kütür oluyor. Çok nefis oluyor. Şimdi doldurma işlemlerimize şişelerde çok güzel nefis oluyor. Plastik kabı pek tasvip etmiyorum ben. Şişelere dolduruyoruz malzemelerimizi. Böyle. Şöyle elimizle bastırıyoruz. Nefis bir turşu meydana çıkacak inşallah.
Bol sarımsaklı.
Evet, bol sarımsaklı, bol malzemeli. Miray'ın da eli değdiği için bana çok yardımcı oluyor kızım. Evet, salatalıklardan da koyuyoruz. Güzelce malzemelerimizi şöyle şişemizi sımsıkı doldurduk. Evet, şöyle çok güzel oldu. Biraz daha sarımsak ilave edelim. Şöyle.